Bu kanalda yer alan görüşlerim, fikirlerim ve sizlere anlattıklarım kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Sadece eğitim amaçlıdır. Bu kanalı takip etmeniz ve bildirimleri açmanız ise sizin faydanıza olacaktır.
Kripto para dünyasından hepinize güzel bir hafta diliyorum arkadaşlar. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi vermeden yapmış olduğumuz matematiksel çalışmalara sizlerle birlikte devam edeceğiz. Bugün B T C'de söylemiş olduğum kanalın üst bölgesine geldik. Aynı zamanda formasyonlar söz konusu. Gerçekten video sonuna kadar izlerseniz sizin çok ama çok büyük faydanız olabileceğini düşünüyorum. Bu bir. İkincisi arkadaşlar, bu formasyonlar sonucunda B T C'de gelişebilecek olayları sizlerle en detaylı şekilde paylaşacağım. Bunun altcoin'lere olabilecek etkisinden bahsedeceğiz. Özellikle dominansta haftalık bazda söylemiş olduğum bölgenin altında bir kırılım geldi. Şu an için retest için bir yükselme söz konusu olsa da o bölge altındaki gövde kapanışları altcoin'ler için gerçek manada B T C bir konsolidasyon süreci yaşarsa çok büyük sert hareketlerin habercisi olabilir ve Nisan ayına itibaren özellikle de ama çok dikkat etmek gerekiyor altcoin pozisyonlarına. Bugün bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar sizlere ve bazı altcoin'leri sizler için detaylı bir şekilde incelemeye devam edeceğim. B T C ile başlarken arkadaşlar bakın kanal mükemmel bir şekilde çalıştı ve bu süreç içerisinde gerçekten bazı altcoin'lerde mükemmel derecede hareketlilikler oldu. Bakın arkadaşlar biz dün yine Pond'u paylaştıktan sonra katıl butonundaki arkadaşlar, yani en üst düzeyde görmüş olduğunuz gibi saatler içerisinde, günler içerisinde sadece yüzde altmış ikilik mükemmel ötesi bir hareket geldi. Keza dün paylaşmış olduğumuz F L M'de mükemmel hareketler var. Yani birçok coin'de gerçekten güzel hareketler var. Bu neyi gösteriyor? Doğru yerde ve doğru zamanda olmanın ne kadar önemli olduğunu bize gösteriyor arkadaşlar. Bu gerçekten çok ama çok önemli bir detay. B T C ile detaylı bir şekilde hemen başlayalım arkadaşlar. Bakın dört saatlik kapanışlarda özellikle dün de videoda uyardığım gibi kanalın üst bölgesine gelebiliriz. Dün görmüş olduğunuz gibi indikatör şurada bir direnç vermişti. Bu dirençten sonra elli dört bin dokuz yüz bölgesine kadar yapılabilecek geri çekilmenin normal olduğunu söyledim. Neden? Çünkü burada bizim dört saatlik Fibonacci ortalaması kırıldıktan sonra retest edilmedi arkadaşlar bakın. Ve bu bölgelere geldi. Retest dört defa denendi ve bu bölgeler hep alıcılarla karşılaştı ve kanalın tepe bölgesine şu an için gelmiş durumda. Aslında tam dananın kopacağı, dananın kuyruğunun tam kopacağı bölgede olduğumuzu çok net bir şekilde aslında söyleyebiliriz. Ama bunlar aslında tabii ki kesinlik ifade etmez. Bizim için önemli olan oluşabilecek senaryolar doğrultusunda neleri nasıl takip etmemiz gerekliliğidir arkadaşlar ve en önemli olan konu aslında budur zaten. Şu an için bakın arkadaşlar B T C paritesinde görmüş olduğumuz kanalın tepe bölgesi üçüncü defa test edildi ve şu an için üzerinde iğneleme var ama kapanış gelmiş durumda değil. Bakın bu açıdan dört saatlik kapanışlar gerçek manada çok ama çok önemli. Şu görmüş olduğumuz alanın üzerinde eğer dört saatlik kapanışlar görmeye başlarsak retest sonrası bu bölgelerden sonra yukarı yönlü hareketler başlarsa o zaman B T C için bazı şeylerin değişebileceğini söyleyebiliriz. Bunun dışında arkadaşlar bakın Burada görmüş olduğum aslında saatliklerde çok daha farklı formasyonlar da söz konusu ama dört saatlikte görmüş olduğumuz formasyon bizim için daha önemli. Burada mükemmel bir şekilde bir tobo formasyonu oluşmuş durumda. Ve bu tobo formasyonu boyun kırılım bölgesi tam kanalın üst bölgesi arkadaşlar. Yani elli yedi bin üç yüz bölgesi tam olarak boyun kırılım bölgesi. Eğer bu tobo formasyonu çalışacaksa ve bir trend, yani düşüş trendi var. Bu bir trend dönüşüm formasyonu olarak çalışacaksa arkadaşlar bakın şu görmüş olduğumuz tepe ve boyun kırılım bölgesine doğru bir hareket çizgi çekeceğiz. Hemen şu görmüş olduğumuz arkadaşlar şu kırılım bölgesinden sonra buraya getireceğiz. Bu bizi nerelere götürüyor? altmış dört bin bölgesi hedef olarak görünmekte. Ama bu trend devam formasyonu olarak çalışırsa ki çünkü tobolar sadece trend dönüşüm formasyonu olarak çalışmazlar arkadaşlar. Bunu da iyi bilmek gerekiyor. Şu olduğumuz formasyon eğer Bitcoin otuz binlerde yirmi yani dip bölgelerinde gelmiş olsaydı o zaman işin rengi çok daha farklı olabilirdi. Ama bu bölgelerde olması dikkatli olunması anlamını taşır. Bunu asla unutmamak gerekiyor. Şu an için momentum, volatilite, hacim B T C'de gerçekten güçlü arkadaşlar ve B T C bu bölgeleri gerçekten şu an için iyi test ediyor ve geçmeye çalışıyor ki elli yedi bin yedi yüz yirmi dört bölgesi de benim ara dirençlerimden birisi. Eğer bu formasyon bu şekilde değil de bu bölgelerden sonra bir sat yiyecekse arkadaşlar ve aşağı yönlü çalışacaksa o zaman da kırk dokuz bin ve kanalın alt bölgesi olan şu an için tam dip bölgesi olan kırk sekiz bin bölgelerine doğru bir düşüş olabilir ki bu yüzden de dikkat etmek gerekiyor. Bu açıdan özellikle bugün B T C açısından ve altcoin'ler açısından çok ama çok önemli bir günde olduğumuzu ve çok ama çok önemli bir kırılımın aşamasında olduğunu dile getirmek istedim ve bu yüzden acil bir video başlığı altında bunu sizlerle paylaştım arkadaşlar. Özellikle tekrar belirtmek gerekirse bu saatten sonra neler yapılabilir aşamasına gelirsek arkadaşlar bakın Bitcoin'in bu bölgeyi kırması özellikle saat on beşte ya iki saatliklerde veya dört saatliklerde takip edilmesi, bana göre dört saatte takip edilmesi en önemli olaylardan birisi. Çünkü bu fake hareket de olabilir, bu bir. Kırılım gelir üzerinde bağımsız retest sonra bağımsız hareketler gelirse tobo formasyonu özellikle stoplu bir şekilde takip edilebilir. Bana göre elli beş bin beş yüz bölgesi son stop bölgesi olarak kullanılabilir. O bölge altındaki dört saatlik kapanışlarda özellikle çok ama çok dikkatli olmak önemli bir ayrıcalık. Bu saatten sonra altcoin pozisyonları açısından da arkadaşlar dikkat etmek gerekiyor. T C'de arkadaşlar yukarı yönlü veya aşağı yönlü sert hareketler gerçekleşirse altcoin'lere belli oranlarda dikkat etmek gerekir. Tabii ki yukarı yönlü hareket gerçekleşirse dominans da giderse altcoin'lerde belli bir miktar sadece bir konsolidasyon yaşanır. Akabinde tekrar hızlı hareketler başlar. Burada önemli olan şey arkadaşlar B T C'nin yapmış olduğu hareket neticesinde özellikle eğer aşağı yönlü bir hareket gerçekleşirse bu süreçte altcoin pozisyonlarında mutlaka ama mutlaka stoplu şekilde ilerlemek gerekiyor ve stopsuz asla işlem açmamak gerekiyor. Bakın şu anda yüzde dört nokta otuz üçlere geldi. Alanı kırmak için gerçekten çabalıyor. Bu iğneleme arkadaşlar elli dokuz bin dokuz yüz yetmişe kadar da gelebilir ama kapanışın beklenmesi en önemli olan şeydir. Bunu asla unutmamak gerekiyor. Bu doğrultuda arkadaşlar B T C için genel senaryoları sizlerle paylaştım. Sizler de kendinize göre belirli risk getiri analizleri doğrultusunda kendinize göre yatırımlarınıza karar verebilirsiniz. Çünkü burada kesinlikle bir yatırım tavsiyesi vermiyorum arkadaşlar. Şimdi dominansa geçeceğim. Özellikle Bitcoin dominansındaki bu yükseliş şu an için B T C'yi desteklese de haftalık bazdaki hareketi görmek gerekiyor. Bakın arkadaşlar haftalık bazda biz bu görmüş olduğumuz alanı kırdık, yükselen trendi ve şu an için retest yapıyor. Yani haftalık bazda bizim altmış bir nokta altmış ikilere kadar yapabileceğimiz bir yükseliş normal olarak kabul edilir. Tekrar söylüyorum. Ama tabii ki bunun üzerinde tekrardan yeni bir haftalık kapanış gelirse işin rengi değişmeye başlar. Bu fake bir hareket olarak kalır. Ama yatay direnç açısından da kırılımı, yükselen trend açısından da kırılımı gerçekten çok ama çok önemlidir. Özellikle gelecek haftadan sonraki Nisan başı oluyor. Bu bölge altında kalmayı başarabilirsek Nisan gerçekten altcoin'lerde çok büyük ralliler görebilme ihtimalimiz yüksektir diye düşünüyorum ben kendi adıma. Hemen büyük coinlerden bazılarını sizler için paylaşacağım arkadaşlar. Buradan hemen Dash'a geçmek istiyorum. Dash Coin'de özellikle yeşil alandan sonra daha önce de sizlere paylaşmıştım ve söylemiştim. Şurada ikili dip formasyonu söz konusu arkadaşlar. Hala çalışmamış olsa bile günlükte de bu formasyon söz konusu. Burada önemli olan turuncu bölge, daha önce de belirttiğim bölge zaten yüz doksandan sonra iki yüz on iki, hatta şu ara bölgelerde iki yüz bölgesi psikolojik bir fiyattı. Burada aynı zamanda iki yüz yirmi iki günlük E M A'yı kırmaya çalışıyor. Olur da iki yüz on iki bölgesi kırılırsa arkadaşlar kademeli ve stoplu bir şekilde takip edebilirsiniz. iki yüz bölgesinde kendinize son stop bölgesi olarak kullanabilirsiniz. E O S'a gelelim. E O S bana göre e, önemli. Çünkü E O S'ta da B T C paritesine bağlı olarak görmüş olduğunuz gibi bir topo formasyonu söz konusu. Ve bu formasyon çalışırsa arkadaşlar görmüş olduğumuz gibi şu alanla şu dip bölgesi kadar ve yaklaşık olarak nereye dört nokta seksen dört bölgesine kadar bir yükseliş olabilir. Bu açıdan dikkat etmek gerekiyor. Şu görmüş olduğumuz alanda arkadaşlar yaklaşık yüzde on beşlik bir hareket var. Kırmızı alan altı, yani dört nokta on iki altı bölgeleri altı kapanışlar kesinlikle stop olarak kullanılması önemli arkadaşlar. Bu bölge altında dört saatlik kapanışlar gelirse sizin risk getiri analizlerinize doğru orantılıysa bölgeleri kendinize stop olarak kullanabilirsiniz. Ethereum'a gelelim arkadaşlar. Ethereum'da da görmüş olduğunuz bin altı yüz bölgesini sizlere daha önce defalarca söyledim. Ve bu bölgelerden sonra şu an için Ethereum belli oranlarda günlük bazda özellikle hareket gerçekleştirmişti. Bakın turuncu alandan sonra kademe olarak diğer bölgeler, yani her direnç bölgesi kırıldıktan sonra diğer direnç bölgesine doğru hareket gelir. Burada da görmüş olduğunuz gibi diğer birçok coin'de olmuş olduğu gibi arkadaşlar bakın bir tobo formasyonu söz konusu. Ve görmüş olduğunuz gibi net bir şekilde kırılabilmesi için bu tobo formasyonun kırılım bölgesi arkadaşlar hemen sizlerle paylaşayım. bin yedi yüz otuz sekiz bölgesi. Burada önemli olan diğer bir ayrıntı ise arkadaşlar bakın düşen trend açısından ve mavi bölgenin şu görmüş olduğumuz alanda bir altın bölge oluşturmuş olması. Ve bu alanda kırılırsa arkadaşlar kademe olarak stoplu bir şekilde takip edilebilir. Formasyon açısından kesinlik ifade etmemekle birlikte ve bir yatırım tavsiyesi içermeden arkadaşlar kırılım sonrası formasyon matematiksel e, ulaşılması gereken hedefler gereğini söylersek arkadaşlar tekrar söylüyorum asla kesinlik ifade etmez. Daha önceki tepe bölgesi bu formasyonun ulaşması gereken bin dokuz yüz otuz yedi bölgelerine doğru gelmekte. Siz de istiyorsanız kademeli bir şekilde takipte bulunabilirsiniz. Linki inceleyeceğim arkadaşlar. Linkte de aynı formasyonlara benzer formasyonlar söz konusu. Düşen trend kırılımları söz konusu. Yeşil alan önemliydi. Şu an için iki yüz yirmi iki günlük E M A'yı kırmaya çalışıyor ki yirmi sekiz bölgesini kırarsa kademeli bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Litecoin'de N I O'da özellikle N I O'yu paylaşmak istiyorum sizlerle bugün. Bakın N I O'da çok büyük bir üçgen formasyonu kırılımı söz konusu arkadaşlar. Bu gerçekten çok değerli.
Günlük bazda değerlendirirsek eğer bakın günlük bazda da kırmızı alanım kırılmış, retest akabinde hareket başlamış ve diğer kırk altı on bir bölgem noktasal bir şekilde iğnelenmiş ve hareketine devam etmeye çalışıyor. Zaten sonra dört saatlik bazlarda diğer destek ve direnç bölgelerinin takip edilmesi önemli. Sizler de kendinize göre belirlemiş olduğunuz destek ve dirençler doğrultusunda hareketleri takip edebilirsiniz arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz sadece matematiksel, tekniksel verilerdir arkadaşlar. Asla kesinlik ifade etmezler. Bunu tekrardan belirtmek istiyorum. E, bu bölgeden sonra özellikle bana göre e, kırk üç bölgesi önemli bölge. O bölge stop olarak değerlendirilebilir kısa vade yatırımlarda. Ama kırk iki bölgesi özellikle orta vade yatırımlarda önemli bölge. Orası stop olarak kullanılabilir. Kırmızı alan üzerinde kaldıkça arkadaşlar yukarı yönlü istek devam edebilir. X R P'ye hemen gelelim. X R P'de de arkadaşlar şu görmüş olduğumuz özellikle daha önce de sizlere belirttiğim sıfır kırk beş bölgesi mükemmel bölge. Ve o bölgeden sonra kırmızı bölgeyi kırdı. Retest mükemmel bir şekilde diğer bölgeye gitti. Retest'ten sonra özellikle bakın indikatör şu görmüş olduğumuz alanda bir direnç verdi, elli yedi nokta sıfır beş bölgesi. Özellikle şu an için bu bölgenin takip edilmesi önemli. Burada tekrardan bir tobo var ama tepe bölgelerinde şu an için bu tobonun gelmesi biraz enteresan. O yüzden dikkatli bir şekilde takip etmek gerekiyor. Günlük baza geldiğimiz zaman, günlük baza geldiğimiz zaman da arkadaşlar bakın şu görmüş olduğumuz alanda, şu görmüş olduğumuz bölgede aslında bir kırılım vardı. Kırılımdan sonra tekrar geri çekilme ama burada günlük bazda sizlere göstermek istediğim en önemli şey indikatörün şu görmüş olduğumuz alana elli yedi nokta sekiz yüz altmış yedi bölgesini direnç atması. Yani X R P'nin tekrardan hareketine başlayabilmesi için şu görmüş olduğumuz direnç bölgesinin kırılması önemli. Kesinlik ifade etmez ama kırarsa belki de yukarı yönlü yeni, e, hacimsel hareketler görebilme ihtimalimiz olabilir. Bugünlük sizlere anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı olabiliyorumdur. Sizlere faydalı olduğumu düşünüyorsanız videolarımı beğenip paylaşabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olabilmek için kesinlikle abone olmanız gerekiyor ve zil butonunu açmanız gerekiyor. Katıl butonundan da bana destek verip arkadaşlar daha fazla altcoin tekniksel verilerinden kesinlikle bir yatırım tavsiyesi içermeden faydalanabilirsiniz. Hepinizi seviyor, saygılar sunuyorum.